Kıbrıs'tan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle bir açılışta geçen sene aşure videosu yapmıştım. Şimdi yine aşure malzemelerim, eksik malzemelerimi almaya gidiyorum. Yine tabii ki eksik olan fındık, fıstık gibi üzerine kullanacağım malzeme. Diğer malzemeler evde hazır ve kimisi tencerede kaynıyor. Şimdi markete gidelim, gerekenleri alalım, gelelim. Evet arkadaşlar, aşure malzememizin eksik kısmını almak için markete gittim. Tabii ilgili ilgisiz bir şeyi topladık. Bu küçük ekmeklerden yapmışlardı. Taze değildi, taze koyduğunda taze çıksın ama olsun. Yine de bulmuşken aldım. Çok severek yiyoruz bunları. Ve kıpkırmızıydı. Annenin sevdiği, bizim sevdiğimiz gibi kıpkırmızıydı. Dayanamadım, aldım. Böyle cevizimi aldım. Badem aldım. Çiğ fındık bulamadığım için ikinci bir badem aldım. İçinde bol bol olsun dedim ama beyaz fındıklar kavrulmuş. Diğer çiğ fındıklar da böyle kavrulmamış oluyormuş. Ben geçen sene kabuğu soyulmuyor diye koymadım. Ercan'la karıştırdık. Ercan böyle kabuklu koy dedi. Lezzetli olur, bir şeydir, renk olur dedi. Bu sene onun sözünü dinleyeceğim. Bunları kırıp kırıp içine atacağım. Erik aldım. Mor erik. Ne erikse lezzetini bilemiyorum ama erik aldım. İçine koymak için gene aşurenin elma aldım. İncir aldım ama aşureye girmeyecek. Böyle moplarım eksikti. Bunlar çok güzel siliyor. Mopumu aldım. 4 tane süt aldım Meral'e. Ve bir tane de semizotu aldım. Başka da bir şey aldıysam hatırlamıyorum. Çünkü içeri kaldırmış da olabilirim. Sonradan aklıma geldi çekmek. Şimdi aşure yapımına başlayalım. Burada difrizden çıkardığımda önceden ıslatılmış, pişirilmiş aşurelik buğdayım. Çok az miktarda bir bardak anca haşlanmış fasulyem vardı. Gördüğünüz gibi fasulyeler de içinde görünüyor. Şimdi içine haşladığım nohudu koyacağım. Haşlamış olduğum nohutlarım da burada. Buradan da içine nohudumu koyacağım. Biraz su koydum. Onlar ısındı. Difrizden çıktı. Soğuktu, ısındı. Isındıktan sonra koyacağım. Pirinç ısladım. Pirinçlerim burada böyle. Çok mu anne? Bilmem artık. Burada tarçın karanfil çayını demledim. Burada doğramış olduğumuz pergamut turuncun şerbeti var. Kullanacağım. Burada da portakal kabuğu reçelim var. Kullanacağım. Bu şekilde burada da hazırlamış olduğum bunlar portakal ve turunç macunu. Böyle halka halkaydı. Annem biraz küçülttü bunları. Burada ıslatılmış, süzülmüş, yıkanmış kuru üzümler. Burada ceviz, pardon. Kuru üzüm, kayısı, kuru kayısı karışımı var, mix. Böyle bir tabak, bir büyük tabak. Fındığımı ve bademimi de hazırlayacağım. Şimdilik malzemeler böyle.
Nohudumuzu da böyle koyduk. Anne, nohut miktarı böyle iyi mi?
Önüne göre koy işte. Hepsi öyle yani. Yeterse de yetmezse de diye bir şey yok.
İstediğimiz kadar koyalım diyorsun. Biraz daha koyacağım artık.
Hayır yani.
Geçen sene çok kaynattığımı düşünenler oldu. Kız kardeşimin biri. Bu sene o kadar kaynatmayayım dedim. Yok oluyormuş taneler. Evet. Nohudumuz, fasulyemiz ve dövmemiz burada. İçine de turunç, pergamot burada. Kuru üzüm burada. Kayısı ve incirimiz de, kuru incirimiz de burada. Bunu da katıyoruz. Evet, çok güzel göründü vallahi. Karışımlara bak. Böyle. Turunç ve pergamotun suyunu da karıştıralım. Tabii kaşığım zor girdi ama. Şimdi tarçın, karanfil çayımı. Karanfilleri süzüp aldım ama tarçınları almayacağım.
Kaynarken kokusu gider, onu geç koy.
Portakalım.
Sıvı koyacaksın, en son koyacaksın onları.
Suya ihtiyacımız vardı zaten. Nedir bakalım. Bunlar da taze meyvelerimiz. Elma ve erik. Bu şekilde elma ve erik doğradık, taze meyve. Bunları da koyuyorum.
Evet, şimdi de şekerimizi. Şekerimiz de burada 1,5 kilo. Evet, 1500 gram. Geçen seferki ayarda yaptığım için direkt birebir ölçüm bu. Bu tencereye göre. Videomu da açıp baktım. Çünkü biraz şekerli olmuştu ama tencerem bir tık büyük tencere.
İstersen bunu bir kavanoza doldur kurumasın. İstersen bir kapaklı tabağa koy. Bilmiyorum yani koyduğumdan koymadığım belki daha iyi olacak.
Birkaç tane koyarız. Beğenmezsek de koymayız.
Pirinç gibi sert yani öyle olgun güzel şey değil. Tarif değil.
Ercan da aynı şeyde orada kesilmiş vardı. Ercan koyalım da biz. Onu oradan alıp buraya getirip burada dolduracağım da.
Elma.
Pişmedi, söndürdüm anne, tamam. Şimdi ben Elif Gül'üme buradan bir fındıksız fıstıksız ayırayım. Ağzına sert gelince çıkarıyor fallik. Nohutları da yerim, onu bile bilmiyorum ama.
Yer yer.
Hı. Şimdi bademlerimi,
Yemekteki yoğurtları, nohutları yemiyor, yiyor.
fındıklarımı da koydum, bademlerimi de koydum. Bunları böyle bir güzel karıştıracağım.
Yapamayacaksan git hemen sıcakken doldur bir tane.
Annemin de dediği gibi bir tane böyle benim yapacağım.
Geciktireceğin birine yer.
Yok, bunu ben isim vermeden birine ayırayım.
Damlama kalkmış. Seviyormuş.
Hepsi sever maşallah.
Tamam. Aslan da severmiştir.
Şimdi karıştıra karıştıra dolduruyoruz. Çünkü fındığımız, fıstığımız hepsine karışsın istiyoruz. Çok hafif de olsa dibi tuttu. Hissediyorum. Oraları es geçiyorum çok.
Şurayı da armağan ama.
Nereden bildim de hani isim vermeyi benim armağanım, evet.
Benzetmem mi?
Ben her seferinde onu ayırıyorum. Şimdi. Hani Elif Gül'ünkünü sana teslim edeyim. Kaşık da var içinde, anlarız ama.
Ver ver.
Hı.
Dinlensin, ben dökerim şunu.
Çayımı da içeyim şöyle. Görünüyor mu çay? Evet. Şimdi devam.
Arkadaşlar, büyük büyük kaselere koyarak dağıttığım, komşularıma dağıttığım aşuremi bu sene küçük küçük kaselere kişi başı olarak yaptım, öyle dağıttım. 4 kişilik bir aileye 4 kase, daha kalabalık aileye ise daha çok gelecek şekilde.
Bu seneki aşureliklerimizi hazırladık. Geçen sene çekmeyi unutmuştum. En son bir tabağa çekmiştim. Böyle hepsini bir araya koyarak çekmemiştim. Şimdi bunlar soğudu. Nar ve ceviz koydum. Fazla bir şey koymadım. Herkes zevkine göre koysun, yesin dedik. Dağıtmaya başlayacağız ama biraz daha sıcaklıkları geçince. İnşallah güzel olmuş. Ben testini yaptım. Çok güzel oldu. Elimize sağlık. Allah kabul eylesin.
Arkadaşlar 15 haneye dağıttık.
Amin.
Allah hayrını kaçırmasın. Allah kabul eylesin. Amin.